Merhaba arkadaşlar, Kulak Misafiri'nin son bölümüne hoş geldiniz. Yanımda Seray var. Merhaba Seray, hoş geldin. Nasılsın öncelikle?
Hoş buldum, İyiyim. Sen nasılsın?
İyi, yani bir yandan mutluyum, bir yandan hüzünlüyüm. Yani
Değil mi? Ben de.
sonuç olarak son bölümümüz güzel bir heyecanla başlamıştık. Ve şu an finale doğru yaklaşıyoruz. Galiba final yapıyoruz artık. Bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın.
Evet.
Hala hastayım artık. Kaç bölüm oldu bilmiyorum ama buradan doktorlara sesleniyorum. Bana bir tedavi bulun. Artık kafayı yemek noktasındayım. Sesim hiç çıkmıyor.
Bulamıyor ki kaç tane doktor artık.
Vallahi kaç hafta oldu şimdi? Galiba podcast'in yok daha fazla canım.
3 haftadan rahat var.
3 hafta önce zaten tatile gittim ben. O zaman hastaydım. Onun 2 hafta öncesinde de hastaydım. 3 hafta ondan geçti. Yaklaşık bir 6 hafta falandır ben hastayım ve iyileşemiyorum.
Ay, geçmiş olsun.
Bilmiyorum artık. Teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Evet, yani son podcast'imiz biraz,
Geçen haftaki veda konuşması boşa gitti o kadar.
evet, geçen haftaki bu veda konuşması biraz boşa gitti. Bugün yine yapacağız. Ama ondan önce bir konumuz var. Veda konuşmamıza tabii ki de geleceğiz. Ama son olarak sizlerle son bir konuda buluşacağız. Bugünkü konumuz Atatürk ve UNESCO kararı.
Hı hı.
Bu arada finalimize özel bugün biraz daha uzun tutacağız konuşmayı. Muhtemelen normalde 10-15 dakikalık podcastlerimizi dinliyordunuz. Bugün muhtemelen bir daha uzun tutmayı düşünüyoruz. İşte büyük ihtimalle bir 25 dakika, yarım saat falan olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
<clears throat> Finalimize özel maalesef. Neyse, konumuza gelecek olursak bugünkü konumuz Atatürk ve UNESCO kararı.
Hı hı.
Atatürk hakkında çok bir şeyden bahsetmeme gerek yok yani. Hepimiz kim olduğunu ve ne olduğunu biliyoruz. UNESCO'dan bahsedeceğim biraz öncelikle. UNESCO nedir diye soracak olursanız, UNESCO bir kurum aslında, bir kuruluş, bir örgüt. Birleşmiş Milletler'in eğitim, bilim, kültür gibi, ne bileyim sanat bilmem ne o tarz şeyleri bir çatı altına toplayıp böyle ülkelerin böyle şeylerini ne bileyim böyle tesislerine, fakirliğin ortadan kaldırılması gibi sürdürülebilir böyle bu tarz şeyleri paylaşan ortak değere dayalı bir toplum arası diyaloğa katkıda bulunan bir kuruluş diyeyim, böyle bir Yani amaçları bu işte.
Birleşmiş Milletler Kurumu diyelim.
Aynen dümdüz yani Birleşmiş Milletler aslında işte yani bir yandan da ne iş yaptıklarını anlattım.
Aynen.
Anlatmış bulundum.
Hı hı.
<clears throat> Bugünkü konumuz aslında işte UNESCO'nun kuruluşu ve Atatürk'ün ne alaka, yani UNESCO ve Atatürk'ün ne alaka diyeceksiniz. Oraya geleceğiz şimdi. Çünkü şöyle bir olay oldu. Atatürk'ün doğum tarihinin, doğum gününün <clears throat> 100. yılına özel UNESCO bir kutlama tarzı, bir kutlama demeyeyim de işte ne diyeyim, anma gibi diyeyim.
Anma gibi olabilir.
Bir anma şey düzenlemek istediler ve o yılı Atatürk olarak, 100. yılını Atatürk olarak seslendirmek istediler. Anmak istediler diyeyim daha doğrusu. Ve bir kararname çıkacaktı. İlk böyle millet ne oluyor falan dedi. Aa, o zaman her böyle siyasetçinin de şeyini mi yapacağız falan diye bir konuşma döndü. Ondan sonra sanırım bu Norveç'ten çıkmıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ve Norveç bu tarz bir konuşma yapmıştı. 152 ülke bu imzaya katılacaktı. UNESCO tarihinin en şartsız koşulsuz herkes tarafından imzalanan, daha doğrusu 152 ülke var. Ve 151 ülke bunu imzalıyor. Tek bir ülke dışında. Ondan sonra Norveç ilk başta böyle bir konuşmada bulunmuştu ya. Şey demişti işte. Yok aslında biz her tarihçininkini yapacak mıyız, her siyasetçininkini yapacak mıyız tarzında. Çok pardon. Ancak git ve araştır, öğren, oku ki Atatürk'ün kim olduğunu öğren demişlerdi ona. İmza günü geldiğinde Norveç'te yetkili çıkıp bir açıklamada bulunuyor mikrofonlara. Diyor ki özür diliyoruz. Biz Atatürk'ün bu kadar büyük bir insan olduğunu bilmiyorduk. Tabii ki de seve seve biz bu şeyi imzalarız deyip 151 ülke olarak imzaladılar. Yani tek bir ülke imzalamadı. Onu da ismini anmak istemiyorum. Emperyalizmin en büyük destekçilerinden biridir kendisi. Aslında bugünkü konumuz biraz bunlarla ilgili işte Atatürk, UNESCO'nun kararı ve bu şey oldu işte böyle bir ses getiren bir olaydı. İşte yani Atatürk hakkında aslında gerçekten yani anlatılacak çok şey var ama yani herkes biliyor yani zaten yaptıklarını, ülkenin kurucusu, katıldığı savaşlar, Bir bakış açısı. Yani gerçekten liderlik ve savaşçılık, savaşçı kimliğini bir yana bırakırsak ileri görüşlülük ve bu tarz şeyler çok daha önem arz ediyor bir yandan.
Hı hı.
Mesela en basitinden nasıl bir örnekler verebiliriz? Gerçi daha örneklere geleceğiz. Hemen şey yapmaya gerek yok. Onları karıştırmayalım. Öyle şu an senin mesela eklemek istediğin bir şey var mı? Sen ne düşünüyorsun?
Yani evet, anlatacağız tabii ki, konuşacağız. Ama hani biraz böyle sorgusuz sualsiz bizim için lider konumunda olması falan hani çok benimsemekten mi bilmiyorum. Hem anlatılacak çok fazla şey var. Yapılan çok fazla şey var falan. Ama böyle sanki zaten herkes, tüm herkes biliyor, herkes kabullendi diye böyle. Ondan dolayı böyle anlatacak çok bir şey de yok.
Evet.
Biraz seninle aynı duygular içindeyim. Çünkü o koyduğumuz sıfatlar falan hani
Hı hı.
sanki bunun sorgulanabilir falan hiçbir tarafı yokmuş ve dümdüz öyleymiş ve öyle gitmesi gerekiyormuş gibi geliyor bana.
Yani bu arada bu dediğim gibi Atatürk'ün 100.
Yani bu.
yaşı olan 1981 senesini Atatürk yılı olarak ilan edilmek istendi.
Hı hı.
Ve sonunda 1987'nin pardon 1978'in 8 yılında 20. Genel Konferansta anma ve kutlama yıl dönümü programı Mustafa Kemal Atatürk 100. yılı olarak anılmaya başlandı.
Gurur.
Evet. As bayrakları.
<chuckles>
Yani bir tek dünya üzerinde gerçekten sadece Atatürk'ün böyle bir şeye layık görülmesi bence çok güzel bir olay yani. Birleşmiş Milletler'den bahsediyoruz sonuç olarak. Tüm dünyanın aslında bir çatı altında bulunduğu, bir çatı altına geldiği bir mercekten bahsediyoruz, bir kuruluştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Değerli bir şey yani, çok değerli bir şey.
Kesinlikle.
Yani uluslararası ya bir de seveni kadar sevmeyeni de var. Ben anlamlandıramıyorum gerçekten.
Evet. Bir de vurulan hep bir yer var yani.
Yani
O sevilmemenin çok kalıplaşmış, hani böyle belirli bir kitle tarafından duyulan söylemleri var ya hani.
hı hı.
Ben buna çok kuruluyorum.
Ya zaten Atatürk iki şey olarak anılıyor. Biri lider, kahraman.
Hı hı.
Yani o öyle zaten. Diğer tarafta şey olarak diyor işte İslam karşıtı, kafir, din düşmanı.
Din düşmanı söylemi var mesela.
Aynen. Yani
Benim hayatta tek saygı duymadığım şey bu olabilir mesela.
olabilir. Bak geçen bölümlerde bunu konuşuyorduk mesela. Sen normalde her şeye saygı duyan bir insansın. Bak Seray'ın bile artık saygı duymadığı bir <laughs> noktaya geldik yani.
<chuckles> Evet, evet.
Geçen geçen bölümlerimizi izleyenler biliyor. Seray normalde ben her şeye saygı duyarım, her düşünceye bir saygım var diyor ama yani bu saygı duyulabilecek bir düşünce değil.
Yok, kesin.
Yani Atatürk'ü sevmek zorunda değilsiniz.
Bir de Özür dilerim.
Ki bence bana göre sevmek zorundasınız.
Bana göre de bu arada. <chuckles>
Ama saygı duymak zorundasınız. Yani ne olursa olsun saygı duymak zorundasınız.
Kesin.
Bilmiyorum yani onlar daha çok yani İslam kafasında mı diyeyim? Ya İslam kafası dedim de yani şu, normal o Kur'an'da yazılan şey değil. Şu an günümüzün daha doğrusu Orta Doğu kafası diyeyim. Daha doğru yani şimdi yanlış anlaşılmasın. O kafadalar yani dümdüz Orta Doğu kafasında oldukları için, şeriat istedikleri için ve o tarz biri bizi yönetsin, bizim hiçbir hakkımız olmasın kafasıyla devam ettikleri için çok bir yere gelemiyorlar maalesef.
Hı hı. Bir de mesela sen
Bu aralar heh,
Pardon.
söyle söyle.
Şey diyecektim bu sevmeme muhabbetinde. Sen mesela hiç, ya ben işte sevmiyorum ya da mesela saygı duymuyorum diyen birinden din düşmanlığı dışında herhangi mantıklı bir açıklama duydun mu? Ben duymadım.
Yo hayır. Ben de duymadım.
Sevmiyorum diyenden asla duymadım. Hani gerçekten sorgulanmış, araştırılmış ve saygı duymayacağına karar vermiş biri görmedim.
Abi zaten sorgulanıp araştırılsa yani sevmeme gibi bir ihtimalin yok ki yani. Bir iyilik meleği yani hangi taraftan bakarsan bak yani sevmeme ihtimalin yok ya.
Kesinlikle haklısın. Yok zaten ama
Yani kim sevmez?
sevmiyorum veya saygı duymuyorum hani.
Kim sevmez? Dediğim gibi o düşüncede olan insanlar sevmez. Yunanlar sevmez.
<chuckles>
Ki Yunanlar bu arada seviyor.
Evet.
Bak yani en sevmemesi gereken insanlar Yunanlar. Zamanında nasıl yüzmeyi öğrettiyse kendisi. En sevmemesi gereken insanlar onlarken onlar bile saygı duyuyor. Ve direkt zaten hatta bu işte UNICEF'in bu olayında bir UNICEF diyorum pardon UNESCO'nun olayında direkt en böyle iyimser yaklaşıp en böyle buna olumlu yanıt veren ülkelerden biri mesela Yunanistan'dı. Ben çok şaşırdım mesela bunu öğrendiğimde.
Hı hı.
Yani uluslararası anlayış, işbirliği, barış yolunda çaba göstermiş olması gerçekten yani takdir edilecek bir şey. Her, her- herkesin yapabileceği bir şey değil.
Kesinlikle.
Yani bir şeyi yıkıp bir imparatorluğun yıkılışından bir ülke, böyle bir imparatorluk var ve o imparatorluk artık sonuna geliniyor. Yıkılma eşiğine geliyor ve bu kadar baskıya rağmen, bu kadar dış baskıya rağmen bir direniş gösterip bir ülke kurabilmek gerçekten yani harbiden yüzyılda bir yapılabilecek. Yani bu tarz insanlar harbiden yüzyılda bir gelir yani.
Kesinlikle.
Yani gerek işte Lozan Anlaşması olsun. Ondan sonra ne bileyim Salavat Park olayı olsun.
Boğazlar Sözleşmesi. Hı hı.
Tabii yani çok değişik, bilmiyorum ya. Ya bir insan nasıl bu kadar ileri görüşlü, bu kadar kusursuz düşünebilir ya. Düşünüyorum gerçekten ya yok. Ben yapamam.
Aa, yok, evet. Zaten yani biraz zor bir meziyet.
Evet. Bir de yani böyle bir devrimin ülkeye gelmesi.
Hı hı.
Yani bilmiyorum. Bu kadar hızlı bir devrim, o tarihte bir de böyle bir devrimin yaşanması, bu kadar savaşın üstünde. Devrimin ne olduğunu da hemen açıklayayım bu arada. Devrim böyle bir değişme süreci ama çok hızlı bir değişim süreci. Böyle yönetim şeklinde böyle köklü ve ani değişiklikler meydana geliyor böyle. Mesela nasıl örnek vereyim? Ya direkt zaten nasıl örnek vereyim derken yani zaten bu olayı direkt örnek gösterebiliriz aslında. Osmanlı İmparatorluğu'ndan bir imparatorluktan bir işte saltanat yönetiminden mesela bir ne deniyor? Demokrasi ülkesine geçmek. İşte kadınlara hak tanınması, seçme seçilme hakkının tanınması, ülkenin daha gelişmesi, gerçekten bunlar çok değerli şeyler yani. İşte bunların mesela bir gecede ansızın <laughs> gerçekleşmesi. Ya bir gecede demeyeyim de işte Türkiye kurulduğunda ani bir şekilde gerçekleşmesine devrim deniyor.
Ani.
Yani düşünüyorum gerçekten eğer böyle bir devrim yaşanmasaydı ne olurdu ya? Şu an ne durumda olurduk?
Yani ne durumda olmazdık ki diyebiliriz mesela. Belki ben bu videoyu çekemiyor olabilirdim mesela.
Muhtemelen şu an tabii sen muhtemelen bu videoyu şu an çekemiyor olabilirdin.
Evet.
Ee, ya onun dışında bakıyorum mesela ülke zaten paramparça olmuştu. Kurtuluş Savaşı'ndan önce harita çizilmişti.
Hı hı.
Zaten biliyorsun işte şurası işte Fransızların, şurası Almanların, burası böyle, şurası İngilizlerin falan filan diye.
Hı hı.
Muhtemelen o halde full sömürge bir biçimde ve böyle Orta Doğu bir ülkesi olarak şu an hayatımıza <laughs> devam ediyor olurduk. Yani elinizdeki elimizdeki şey çok kıymetli.
Yani evet.
Elinizdeki şeylerin değerini bilin. Gerçekten bilmiyorum yani diyecek bir şey bulamıyorum ya.
Değil mi?
Evet, senin mesela sen biraz anlat. Hep ben konuştum çoğunlukla.
<chuckles> E, ne olacak canım? Hepimizin bildiği şeyler zaten.
Evet.
Yani ben şöyle düşünüyorum. Tabii böyle çok farklı fikir ayrılıklarına saygı duyulan, çok çağdaş bir durumda değildik genel.
Hı hı.
Ve hâlâ günümüzde bile bu kadar büyük bir kesim, işte, Osmanlı yıktı falan hani.
Hı hı.
Osmanlı'nın sadece yükselme dönemini bilen insanların söylediği. Kaldı ki duraklama dönemine baktığımız zaman bile Osmanlı'nın.
Ya bakarsan zaten Osmanlı yıkıldı yani Dünya Savaşı'na katıldıktan sonra,
Ha ha, evet, evet.
ki katılmak da zorundaydık yani. Zaten o Dünya Savaşı'na katılmasaydık zaten o savaşın içine giriyorduk.
<coughs>
Savaşa katılmamızın en büyük sebeplerinden biri zaten en azından bir tarafın bizim <laughs> yanımızda olması.
<chuckles> Yani.
Yoksa yani gerçekten ülke araya gidecekti, yani imparatorluk araya gidecekti ki gitti de yani.
Evet. Ama, işte, yani bunlar, hani, zaten bu düşüncede olduğumuz için ya bunlar bizim için çok okay. Kaldı ki dediğim gibi, hani, ben duraklama dönemini falan böyle çok keyif alarak dinlemiş, okumuş biri olmamı göz önünde bulundurmuyorum.
Hı hı.
Çünkü bence zaten, işte, Osmanlı yıktı, şöyle biriydi, din düşmanıydı falan filan gibi söylemi yapan herhangi birinin zaten araştırmış veya bilgili olma ihtimalinin çok da olduğunu düşünmüyorum. Zaten az önce söylemiştim.
Ben o tarz insanlarla çok muhatap olmamayı tercih ediyorum. Genel olarak sinirlenip kavga ediyorum çünkü.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya, sevmeyen birinden ben bunun dışında bir şey almadım yani. Bak az önce bunu eklemeyi unuttuk, işte, Osmanlı yıktı falan filan gibi.
Hı hı.
Ama şu an çok kısaca özeti açıp bakıldığında bile Osmanlı'nın zaten duraklama döneminin sonlarında bir ilerleme kat edemeyeceği mi desem, hani o yokuş aşağı gitme muhabbeti var ya, onlar zaten ortadaydı.
Abi bir de
Ama ortada çok büyük bir şey var hani Osmanlı çok iyi bir durumdaydı. O yükselme dönemi dediğimiz zaman dilimi var ya Osmanlı'nın.
abi bir de Osmanlı çok mu kusursuzdu ya yaşam olarak?
Kesinlikle değildi.
Yani
Orada Osmanlı'nın işleyişinden ziyade ben hani biraz daha o algının farklı bir bakış açısından bahsettim aslında. Buna demek çok mantıksız diye.
yani bilmiyorum, muhtemelen ben bunu dediğim için çok sağlam linç yiyeceğim ama yani Osmanlı dediğin şey tamamen babadan oğula geçen bir yönetim sistemi. Adam yani paşa keyfine göre ülke yönetiyor. Senin hiçbir hakkın o yok. Sen sadece ülken için bir hizmet sunuyorsun.
Hı hı.
Tam, normalde tam tersi olması gerekirken, ülkenin sana hizmet sunması gerekirken o durumda sen sadece ülkene hizmet sunuyorsun. Bilmiyorum yani. Evet, tamam.
Evet.
Gelen padişahlar çok değerli padişahlar, çok büyük fetihler yaptı. Evet. Ama bunun liyakatla da alakası var. Çok liyakatsız padişahlar da gördü Osmanlı dönemi. Gerçekten o tahtın başına hatta yani Osmanlı'nın bir vatandaşı olacak sıfatı taşımayan insanlar bile o tahta oturma durumunda bulundu.
Ya kafes usulü mesela hani ne kadar mantıklıydı.
Ya dediğim gibi bundan sen geliyorsun demokratik bir yapıya. Onu geçtim. Bak tamamen ülkenin kuruluşunu geçtim. Dünyanın gerçekten gördüğü en büyük savaşlardan biri, en büyük savunmalarından biri Çanakkale cephesi ya. Sen ya gerçekten tarih kitabını açtığında bunun eşi benzerini bulabilir misin?
Hı hı.
Bu kadar ülkenin sana birden saldırdığında bu kadar dayanabilecek bir cephe. Hiç hayatında gördün mü? Başka herhangi bir tarih kitabında. Veya konuşması, düşüncesi. Ya gerçekten ya bilmiyorum, Atatürk gerçekten bana göre bir şey değildir ya. Lan Mustafa Kemal dediğimiz şey, Atatürk bana göre bir insan değil, bir düşüncedir. Bir beden değil, bir düşüncedir ya Atatürk.
Evet.
Dümdüz Mustafa Kemal. Mustafa Kemal bir insandır. Atatürk bir düşüncedir bana göre.
Evet.
Ve çok kıymetli bir düşünce. Şu an maalesef maalesef kıymetini bilmiyoruz. Son zamanlarda çıkan görmüşsünüzdür haberlerde falan. Yok işte biz şeriat istiyoruz, yok böyle yok şöyle.
Çok şükür öyle bir şey olmayacak. Anayasanın ilk 4 maddesi buna hiçbir şekilde izin vermeyecek. Eğer bir tekrar bir devrim, bir ne diyeyim, bir darbe, bir devrim, bir köklü değişim yaşanmadığı sürece, ki kolay kolay yaşanmaz. Kolay kolay kimse yaşatmaz bu ülkede bu saatten sonra.
Hı hı.
Eğer öyle bir şey yaşanmadığı sürece çok şükür öyle bir olay yaşanmayacak. Bu konuyla ilgili bu arada daha önce sanırım podcastlerimizde konuşmuştuk, şeriatın gelecek olması, işte bu tartışmalar. İnsanlar şeriat gelsin diyor, böyle olsun şöyle olsun diyor.
Sanırım evet.
Evet, böyle bir olay konuşmuştuk daha önce. Yani ben tamamen karşıyım. Yani karşı olmayı geçtim. Zaten yani gelmeyecek. Gelmemesi de gerekiyor. Yani bu ülkenin, ya bu şu anki özgürlük için yani yüz binlerce kan döküldü.
Gelmemeli.
Bu bastığınız her toprakta, her santiminde bir şehidin kanı var. Buraya gerçekten bir savaşla kazanıldı bu Türkiye toprakları. Osmanlı döneminden kalan. Yoksa şu an hiçbir şey yoktu. Hiçbir ülke diye bir şey yoktu. Muhtemelen şu an başka dil konuşuyor olacaktık. Zaten yani Türkçe dilini de Atatürk yazdı da yani bazı şeyden bahsediyorum. Yani komple Türklük kavramı muhtemelen yok olacaktı. Ya şu an Arapça konuşuyor olurduk ya da artık hangi ülkenin sömürgesi altındaysak işte İspanyolca, Fransızca, İngilizce.
Hı hı.
Öyle yani ekstra bugünkü konumuz biraz büyük bir konuydu. Bayağı büyük bir konuydu. Çok da üstünde durulacak bir şey yok yani. Saygı duymak zorundasınız.
Kesinlikle.
Ya bu cümleyi kurarken bile utanıyorum ya. Ne demek saygı duymak zorundasın? Abi zaten yani bunu biliyor olman lazım. Birinin gelip bunu sana demiyor olması lazım ya. Bazı şeyler vardır.
Değil mi ya?
Bilmiyorum. Senin eklemek istediğin ekstra bir şey var mı?
Düşünsene birine gidip şeyden bahsediyorsun. Atatürk'ün kesinlikle saygı duyulması gereken bir lider olduğundan bahsediyorsun ve onu sevmesi, saygı duyması için ikna ediyorsun.
Dayı siz manyak mısınız ya?
Neyin ikazı bu? Anladın mı?
Yazık, çok yazık.
Yani başka diyecek bir şeyim yok. Saygı duymadığım tek konu.
Vallahi çok yazık.
Başka bir şey diyemem.
Gerçekten çok yazık. Evet. Var mı ekstra başka ekleyeceğim bir şey?
Hadi yap. Yok, yap kapanış konuşmanı, bekliyoruz şu şekilde.
Şu şekil. Gelelim konumuza. Arkadaşlar, kah güldük, kah eğlendik, kah ağladık. Beraber mutlu. Bazen mutlu olduk, bazen ağladık. Çok derin düşünceleri, çok derin konuları ele aldık. Bu 6 aylık, 6 ay değil mi?
O civarda evet.
Bu yaklaşık 6 aylık yolculuğumuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Burası Kulak Misafiri ve bundan sonraki hafta herhangi bir kayıt olmayacak. Bu son kaydımızda. Belli olmaz. Belki videolar tutar. Tekrar bu işe başlarım. Artık bir meslek olarak. Ama benim okul hayatımdaki podcastlerimizin sonuna gelmiş bulunmaktayım. Olur da bir gün bu kanal karşıma çıkarsa bakıyorum ve bakmışım tutmuş. O zaman tekrar sizlerle olmuş oluruz herhalde tekrardan. Ama yani gerçekten teşekkür ederiz bize verdiğiniz destek için. Artık sanırım sonlara doğru yaklaşıyoruz. Ki düşünmüyorum. Sonlara doğru yaklaştık. Sonlara doğru yaklaşmadık. Sona doğru geldik.
Sondayız belki de.
Sondayız artık. Son duraktayız. Senin eklemek istediğin bir şey var mı? Senin bir veda konuşman.
Yok. Ben veda konuşması yapamam.
Neden?
Çok teşekkür ederim her şey için.
Ay ay. Vedalar zamansız olur. Neydi ya?
Anlayamazsın.
Evet.
Gelen gideni aratır. Zamanı durduramazsın.
Evet.
Evet.
Evet. Neyse öyle işte. Bir kapanış konuşması yap bari ya. Hep ben konuştum. Bari son videonun kapanış konuşmasını yap.
Peki. <clears throat>
Evet, bekliyoruz Seray.
Bugünkü videomuz, kanalımızın videosu bu kadardı.
Bugünkü değil. Komple kanalımızın son videosu bu kadardı.
Pardon. Evet. Beğendiyseniz beğeni basmayı unutmayın. Bir de abone olmayı unutmayın.
Senden YouTuber olmaz ha.
Evet.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz diyeceksin. Ve videoyu kapatacaksın. Bu kadar.
Tamam dedin işte sen.
Evet. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Başka zaman başka yerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla. İçinden ağla.
Yeni az.